<laughs> Bak şöyle bir de duvar arkası temiz. Bütün özellikleri kullanıyorum. Bir kill daha geliyor oradan. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta ana hesabımın içerisindeyim. 50.000 kupa C sembollü, kreatör sembollü hesabımız gayet temiz, güzel hesabımız. En son hatırlarsanız ana kanalda maxlamıştık bu hesabı. Bilin bakalım ne oldu? Yeni yıldız gücü ve aksesuar geldi Mandy'nin. Hemen onları da altınla birlikte alıp bu videoda kullanmak istiyorum. Ve bilmiyorum yani. Normalde bunun birinci yıldız gücü neymiş? Şekerleri %20 daha hızlı atıyormuş. O odaklandığında, uzun menzili aldığı zaman. Mandy odaklandığında %20 kalkan kazanır diyor. Bak bu da harbiden güzelmiş bak ha. Bunu şöyle bir 2000 altın verip almak istiyorum. Bugün bu yıldız gücünü ve yeni aksesuarını da deneyeceğiz. Birinci aksesuar yavaşlatıyor. Onu biliyorum. İkincisi şeker otomatından attığı sonraki şeker düşmanların ve engellerin içinden geçer. Aa, güzel. Yani Rico mermisi gibi oluyor. Ama şöyle duvardan da geçiyor. Rico mermisi duvardan geçmiyor. Değişik bir şey oluyor. Bak bunu merak ettim. Bunu da bir alalım hemen. Bu ikisini bugün deneyeceğiz. Onun dışında da görev yapacağız arkadaşlar. Yani Mandy'yi bu hesapta aldım fakat hiç oynamadım. Bakın 31 kupada şu anda. 4 savaş kazanmışım ve Knockout görevi var. Knockout görevini de yapmak istiyorum. Çünkü Knockout map'i şu anda bu karaktere gayet uygun. Açıkta haritası. Şöyle eşyalarımıza da bir bakalım tabii ki. Hızımız kalsın. Bu map'te çalımız var. Onun dışında hasar da güzeldir. Bu iki eşyayla birlikte de oynayabiliriz. Bakalım şöyle bot mu gelecek ama ya? Bak bak onu ben unuttum. Onu bir unuttum. Bir bot gelir gibi sanki. 30 kupada. Hocam o olmadı bak. O biraz ayıp oldu. Şimdi şöyle bir durmak istiyorum. Dışında bir kalkan mı oluşacak diyecektim. Evet, dışında bir kalkan oluştu. Peki şu aksesuarı bassak bir bak. Şöyle bir duvardan gitti mi? Evet, duvardan geçti arkadaşlar. Onu da görmüş oldunuz. Ben şu botları bir atlatayım ya. Botlardan kurtulayım. Normal oyuncularla oynayalım. Evet, botları şu anda atlattım arkadaşlar. Hatta tekrar oyuna bastığımız için oldu aslında. Öyle söyleyeyim. Benim kupam o kadar yükselmedi. İki tane savaş kazandım. Bu adamlarla birlikte tekrardan girmiş olduk. Hocam. Şimdi Byron Bey. Bak şöyle şeyin arkasından bile vururum. Bak görüyor musun aksesuarın güzelliğini kardeşim? Siz sıkıştınız orada iyice. Of, tek mermide 2 kill aldı adam. Çok güzel aldı. Nerede o? Sola kaçtı. Gördüm. Gördüm. Sola girdi. Vur bakalım bir solu. Temiz ya. Adam herkesi kesti bu arada. Bravo kardeşim. Kalkanı kullanamadık. Şöyle bir sabit durup hem uzaktan vurup hem kalkanı da bir kullanayım. Şurada bir durayım. Atlayan olacak mı yine? Bu sefer atlamadınız mı? Buradan vurabilir miyim peki? O kadar menzili yetiyor mu bilmiyorum. Şöyle bir deneyeceğim. Galiba yetmiyor.
Abi bizim şu şey biraz kötü oyna be kardeşim be. Bu ne be? Aa, vurdum bu arada. Şöyle bak, kili izle. Şuradan vursak. Şak. Şak, öldün. Aksesuar. Aksesuar bilmeyenler bu arada hile yapıyorum diye bile düşünebilir yani. Çünkü adam Mandy'yi nereden görsün? Daha yeni gelmiş yıldız gücü aksesuarını nereden bilsin? Oyuna yeni başlamış birisi için diyorum tabii ki bunu. Bir tık onu bilemeyebilir. Şöyle birazcık daha oynamaya devam edelim. Beni sardı bu arada. Aksesuar harbiden güzel. Ama yani yıldız gücü olarak sanki diğeri daha iyi gibi. Kalkandan ziyade böyle daha atak oynamayı seviyorum ben. Bu yüzden şey daha çok hoşuma gitti. Abi şuradan vuramıyorum ki ben sana. Hop sen gittin. Daha hızlı ateş etme benim daha çok hoşuma gitti o yüzden. Yıldız gücü olarak muhtemelen onu tercih ederim. Ama bu aksesuar harbiden iyiymiş. Aksesuar sardı. Kritik noktalarda duvar arkasına kaçan oyuncuları da güzel bir şekilde indirebilirsiniz. Atlayacağım mı? Bu sefer atlamazsın değil mi? Abi niye her seferinde tam tersine gidiyorum ben anlamadım, çözemedim ki bu işi ya. Diğeri nerede? Kral. Duvara değil adama at, adama. Şak. Aa, vuramadım ya. Vuramadım. Keşke duvar arkası vursaydım bak. Olmadı. Oba, hadi bakalım. 11 seviye Mandy var karşıda. Daha güzel olacak. Daha güzel olacak. Şimdi ben bir şuraya gireceğim bak. Buradan o Sam atlayacak abi. Gel bakalım Sam. Atla bakayım Sam. Abi yine atlamadılar. Semcik öldüm bile. Böyle duvar arkası öldüreyim mi? Gıcıklık olsun. Ama duvar arkası vuramadım ya. Tüh. Onu yapamadık. Bir hit canını bıraksanıza bak. Bir hit canını bıraktım. Bak şimdi izle. Abi ya yön değiştirdi adam. Böyle bir şey olamaz ya. Şu aksarla bir duvar arkası bir kill almak istiyorum şu an. Olmadı ama. Böyle yine şurada duracağım. Atlayan olursa diye. Atlayan yok. O zaman devam ki. Şuradan şöyle geldin değil mi? Hadi vuramadık be. Çok hızlı geldi. Helal sana. 18 canlı. Gerçekten alkışlıyorum. Güzel güzel bir oyun çıkardı arkadaş. Bravo, bravo, bravo. Tekrar oyun olduğu için ben yine basacağım. Ben de çok güzelmiş abi. Ben bir seviye 500 yapmıştım hatırlarsanız bununla. Hani o zaman onu oynarken bile gerçekten bir keyfi vardı. O ulti böyle çok uzaklardan tutturmadır vesairedir. Onlar insana keyif veren şeyler. Oyunda çünkü yani bu kadar uzun menzilli bir ulti yok. Karakter keyif veriyordu o yüzden. Ki şu an maksimum seviyesi acayip keyif veriyor bana. Çok hoşuma gitti. Ha, bu karakterle ama çok sabit durulmuyor ya. O diğer o özellik kullanılamıyor biliyor musunuz?
Bro. Şöyle yakaladım seni. Ah be. Niye onu bastın ki? Onu basmasa iyiydi. Şu şeye oynayacağım ben. Helal. Güzel aldın onu. Yaptın o işi sen. Sen de o. Bunu da hemen ben halledeyim. Ama bu adam çok kaçak oynuyor bak. Bu adam sarmadı beni. Böyle kaçak oynayacaksan olmaz. Kaçak oynarsan üstüne geliriz. Bizde R yok şu an. Grom nerede pusuyor arkadaşlar? Acaba? Ayıptır sorması. Sen var ya sen. Yakalayamadık yalnız adamı ha. Hop onu yedin. Ulti alabilir miyim? Şuradan vurabilir miyim? Yok. Heh, tamam, bir tane vurduk. Onu aldım ben. Gayet iyi. <laughs> Şak. Aa, kayıp. Güzel. Yine kazandık. Bu kupada tekrardan yenilmez takımı kurduk ya. Kadro kaybetmiyor yine. Az önce de tekrar oyunu yapıyorduk. Yine yapıyoruz. Ben görevden dolayı yapıyorum ama şu an bu adamlar da devam ediyor. Şimdi şöyle. Aa, vurdun kanka ya. Aksımız boşa gitti. Bu arada yine karşıda Max bir Mandy var. Bir eşyalı gerçi o. Bizim bir tık model düşük halimiz. Şuradan şöyle yine vurayım mı sana? Şöyle şuradan şöyle bir tane buradan gelir mi? Güzel güzel güzel. Tamamlandılar. Tamamladılar. Ulti basmak istiyorum. Ulti basmadan el bitiyor her seferinde. Çok sakin ol şampiyon. Adam base'den bastı ultiyi. Çatık diye. Ve şuradan bir yakalayayım. Oo, diğer aksesuar. Diğer aksesuar yavaşlattı adam beni. Ay, bunu beklemiyordum. Bu round gidebilir. Çok sıkıştılar. Güzel. Kaçtı. Fang sıkıntı ya. Fang alır onu çünkü. Ultiyi de aldı. Aa, çok kötü kullandı. Bravo. Güzel. Alabilirsin. Can al. İkisinin de bir iti var. Ama o duvar arkası diğer adam. Ayda. Yine güzel bir oynayış geldi ya. Yine güzel bir oynayış geldi. Helal olsun be. Benli'nin bu arada siz hangi aksesuarının yıldız gücünü kullanırsınız arkadaşlar? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bu kanala böyle günlük Brawl Stars'ta atabilirim. Yani günlük 2 video atıp böyle ne bileyim her gün Brawl Stars olsun kafasında. Bakalım. Öyle bir fikrim var şu anda. Belli de olmaz ne yapacağımız. Sen öldün bile. Sen öldün bile. Evet, sadece Primo'muz kaldı. Bizim adam onu base'de mi zannediyor? Ne yapıyorsun sen orada kral ya? Yer misin? Yersin. Onu ben vurayım mı? Bir daha ultim yaklaşsın. Evet, güzel. Şöyle 1-2 vuruşa ultiyi tekrardan dolduracağım. Aksesuarı kullanmalık çok pozisyon gelmiyor şu an bu haritada. İşin açığı. Savaş topunda falan daha çok iş yapabilir. Bilemiyorum. AFK mısınız? Neredeler? Adamlar arkadan oynuyor.
Sana şurada şöyle bir vuracağım. Vurduktan sonra şuraya bir yapıştırsak o Primo'ya. Evet vurdum bu arada Primo'yu. <laughs> Bak şöyle bir de duvar arkası temiz. Bütün özellikleri kullanıyorum. Bir kill daha geliyor oradan. <laughs> Yani net kafayı yediler bu arada, biliyor musunuz? Karşı takım şu an. Duvar arkası bir ulti atıyorum. Bir aksesuarla atıyorum. Kesiyorum adamları. Şak. Ah be, geri döndü. Tam o noktada geri döndü. Gel bakalım bana. Aa, kesebilir ikisini de yalnız ha. Bot gibi atmaması gerekiyordu ultiyi. Heyecan yaptı. Kaçmaya çalıştı muhtemelen ama çok uzağa atamadı. Olmadı. Evet, son maçımıza girdik. Yine maksimum seviye bir Mandy geldi. Hem arkadaşlar tekrar oyna görevim hem de bu maçı kazanırsak kazanma görevim. İkisi aynı anda bitecek. 15 tane kazanma vardı Mandy ile. Tabii ki o arkadan diğerini vurdum ya. O da güzel. Bir daha vurur muyum peki onu? Aa, ölmüş bu arada, dur. Onu geç. Onu yakalayamayız. Bro şu an 2 vs 1'iz. Tamam. Şöyle sana duvar arkası vurursam ağlar mısın peki? Hop. İkinciyi de vurdum. Temiz. Tamam. Duvar arkası vurduk yine. Aksesuarımızı kullandık. Güzel bir şekilde o adamı da hallettik. Şöyle bir şuradan bir vuracağım ben ya. Bir ulti kasmak istiyorum şöyle. Aha vallahi bir tane vurdum. Bir tane daha. O da bana vuruyor oradan ya. Onda diğer yıldız gücü var bu arada bak. Daha hızlı atıyor mermiyi, gördünüz mü? Ben de kalkan onda o. Tamam, onu da hallettiler. Şimdi sana bak duvar arkasından bir vuracağım, tamam mı? Çekme ya. Hareket yapacak. Ha dur tamam, şu an hala yapabiliriz. Kesmek istemiyorum direkt. Bak şöyle vurdum, tamam mı? <laughs> Yine vuramadım. Abi seni yakalayacağım lan. Seni yakalayacağım çocuk. Nereye gidiyorsun? Ha, yok zor. Adam bir yere odaklanıyor, oraya koşuyor full. Haydi Griff gelebilirsin. Vurayım mı? Hadi vurayım, tamam bitsin bu maç ya. Görevi maçı falan hepsini bitirdik arkadaşlar. Temizinden iki tane görev bakın böylelikle bitmiş oldu. Artık ben de çıkıyorum. Ben de basmıyorum tekrar oynayı. 2180 jeton da almış olduk. Knockout görev de vardı. Jeton katlayıcı da vardı. Normal jeton da vardı. Her şey vardı kısaca yani. Böylelikle şu rozetlerimizi de toplayalım arkadaşlar. Bu hesapta bayağıdır görev yapmıyordum bu arada. Hani bu daha ileride olabilir aslında bak. Daha bir sürü görev var muhtemelen. Evet uf, bayağı bir görevi varmış. Bunları da bir ara halledeceğim. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.